Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
But you don't know. Girls, they be like, shit is crazy, right?
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
I.
I'm sorry, sorry. Psych. I'm the, I'm the.
Стой, стой, не делай этого. Стой, стой.
Spirit mame me me monko. Spirit mame me me monko.
Ayıp görünce.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Erkekler yük görünce.
Sí me gusta.
You can't make me!
Turbo time!
Returning to dark.
With the fish.
Are you serious? Invisibility!
Home run!
Useless.
Let's go!
Wow, dude!
This is lit!
Off I go! Sandstorm!
Don't touch my scrapbook!
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking.
Olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Şey mi dostum?
Yanlış benim kaptan. Baba yap yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana.
Shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be
Allah'ına.
Salam alaikum.
What you know about rolling down in the
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Sen misin ilacım? Ben Shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else.
Hey, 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 keep me on the block, block, baby, block.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
First things first, I'm
Hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan!
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Psych!
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking
Try me.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler.
Herkes oyundaki en iyi arkadaşını gösteriyormuş.
Make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar canı.
Ladies and gentlemen, for you tonight.